Selam herkese, ben Ezgi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir makyaj videosu çekmediğim için kahküllerimi istediğim gibi şekillendirdiğim bir şekilde karşınızdayım. Bugün konumuz saç da değil, birlikte manikür ve nail art yapalım istiyorum. Siz de benimle birlikte yapmak istiyorsanız manikür ve nail art için gerekli olan malzemelerinizi yanınıza alın ve hemen videoya başlayalım. Ben aslında çok fazla nail art seven biri değilim. Değildim daha doğrusu. Yapmaya başladıkça sevmeye başladım. Hala oldukça minimal şeyleri seviyorum. Sadece böyle bahar renklerini ya da küçük desenler tercih ediyorum. Bugün de yine o tarz bir nail art yapacağım. İki farklı nail art yapacağım. Sol elimde tırnaklarım <laughs> daha kısa, sağ elimde daha uzun. Şimdiden söyleyeyim. Geçen gün dizi izlerken törpülediğim için çok fazla kısaltmışım. Nedeni de bu. Ama daha iyi oldu. İkisinde de böyle daha çok uzun tırnağa uygun. Buna da daha kısa tırnaklara uygun bir nail art yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Onun dışında çok basit şeyler yapacağım için ojenin kendi fırçasıyla, kürdanla ya da tel tokayla da yapabileceğiniz bir şeyler göstereceğim. Bir de ben bugün bir şeyler kullanacağım. <laughs> Bir şeyler. Nail art özel fırçalar. Ablamın hediyesi, ürün gönderimi değil. Birkaç gün önce doğum günümdü. Ben de nail art'ı sevmeye başladığım için böyle bir set almış bana. Burada nail art fırçaları var. Yaklaşık on beş tane fırça var. Jel tırnak yapmak için de içinde birkaç tane fırça var. Bununla çok fazla şey yapabilirsiniz. Nereden aldıysa Trendyol'dan aldığını biliyorum. Hangi satıcıysa onun linkini bırakacağım aşağıya. Şunun içinde beş tane farklı boyutlarda şöyle noktalama yaparken kullanılıyor bunlar. Şu taraftakiler daha büyük. Burada daha ince. Bir tarafında geniş, bir tarafında daha minik noktalama yapmak için. Böyle çubuklar. Bitmiyor. Set bayağı büyük. Yapışkanlı şeritler. Bunlar renkli renkli. Bunları da açmamışım. Şuna baktım sadece, kırmızı olanı. Şimdi kısa manikürle hemen başlayalım. Benim yardımcım bunda Sulfur Mix Up. Güzelce şöyle yediriyorum. Kokusunu hala sevmiyorum bu ürünü. Sadece tırnak etlerimi gerçekten güzel yumuşattığı için kullanıyorum. Yalnız kullanmama rağmen tırnaklarım böyle kat kat ayrılmaya başladı. Hani üstü birkaç katman olur ya. Bunun için ben bir ürün kullanmaya başladım. Hem tırnak hem cilt hem saç sağlığına iyi gelen bir ürün. Biraz gözlemliyorum. Ondan sonra sizinle paylaşacağım olumlu etkilerini görmeye başladığımda. Şimdi hemen sizi yakına alayım, başlayalım. Renklere de ben de daha karar vermediğim için bütün kullanabileceğim renkleri buraya aldım. Şimdi etlerimi iterek devam ediyorum. Düzenli olarak ittiğinizde böyle çok fazla et çıkmıyor. Ben normalde biraz daha böyle küt, sadece yanları yuvarlatılmış küt şeklinde kullanıyordum. Bu arada uzun ve ojesiz tırnaktan görüntüsünden ben de hiç hoşlanmıyorum. O yüzden hızlı hızlı geçeceğim. Şimdi modelini değiştirip balerin model kullanmak istiyorum. O yüzden sadece yanlarını şöyle törpülüyorum. Sesten de rahatsız olanlar olabilir. Şöyle göstereyim. Yanlarını sadece törpüleyip tekrar kenarlarını yine biraz yuvarlatacağım. Çok sivri yapmayacağım. Hızlıca tırnak üstlerimi törpülemeye geçiyorum. Tırnak üstü törpüsünü gerçekten çok seviyorum. Özellikle parlattıktan sonra çok hoşuma gidiyor. Oje gerçekten çok daha pürüzsüz duruyor bu törpüyle tırnak üstlerinizi düzleştirdiğinizde. Manikür kısmı benim için bu kadardı. Şimdi ellerimi yıkayıp geri geliyorum. Biraz daha yakına aldım sizi. Şimdi bazla başlıyorum. Beaulis'ten Resist It, kırılmaya ve kat kat ayrılmaya karşı tam benim istediğimi vaat eden bir baz aldım. üç günde bir iki kat şeklinde uygulayın diyor.
Biraz bekledikten sonra ikinci katı uyguluyorum. Bugün yapacağım nail artlar daha çok böyle bahar temalı ve Pinterest ilhamlı olacak. Pinterest'te gerçekten çok fazla çeşit var. Instagram'da da bulabilirsiniz de ben Pinterest'te daha çok seviyorum böyle şeylerde ilham almak için. Abstract nail art yazarsanız bir sürü örnek bulursunuz bu son trend nail artlarla. İngilizce söylememin sebebi de daha fazla örnek karşınıza çıkıyor. Bir de bazın diğer faydası tırnaklarının sararmasını önlüyor. Benim çok çabuk sararıyor. Hem ojeyi çok fazla elimde tuttuğum için hem baz uygulamadan oje sürdüğüm için. Aslında bir bazım vardı. Golden Rose'undu galiba. Bittikten sonra niye onu bir daha <laughs> almadım bilmiyorum. O yüzden şimdi de bunu denemek istedim. Şimdi nail art'ın bazı olarak da iki tane oje kullanacağım. Bunlardan ilki Pastel'in bu nude serisinden bej rengi yedi yüz elli beş numarası. Bir de Pretty by Flormar'ın sıfır elli bir Pink Bubble rengi. Bu o kadar güzel bir renk ki jel tırnak yaptırmış gibi duruyor tırnak üstünde. Çok pembe olmasın diye bir kat beji bir kat üstüne de Pink Bubble'ı uygulayacağım. Şimdi sol elimi biraz taşırarak sürebilirim. Çünkü solağım. O yüzden buna daha kolay bir nail art yapmayı tercih edeceğim. Oje de bitmek üzereymiş. Çok güzel bir nude. Buna bakabilirsiniz. İkinci katla devam ediyorum. Ojeyi sürerken fark edemedim ama sonlara doğru çok fazla parlamış. Şöyle gölgede bir daha göstereyim. Gerçekten jel tırnak gibi duruyor şu anda. Bu ikili çok güzel. Böyle nude bir zemin hazırladıktan sonra renkli french yapmayı çok seviyorum. Hepsini tek bir renkte yapabilirsiniz. Ben bugün hepsine farklı bir renk yapıp biraz daha hareketlendirmek istiyorum. Tam bahar temalı bir nail art olacak. Şöyle bir turuncum var ama bu turuncu biraz koyu. Yağlı kağıdın üstüne turuncuyu biraz damlatıp beyazla açacağım. Biraz damlatıyorum. Güzel, gayet pastel bir turuncu oldu. Şu fırçayı bir deneyeceğim. Biraz kalın oldu ama çok da fena değil. Umarım kurur. Şöyle bir aseton koyduğum sulu boya fırçasını açar gibi açıyorum bunu. Bu turuncunun yanına sarı güzel olur. Turuncu ojeyi de görmediyseniz Flormar'ın bu Full Color serisinden F C on dokuz Gotta Get Tan. Bu da Beaulis'in Lemon yedi yüz seksen numaralı ojesi. Fırçayı sabit tutup tırnağımı çeviriyorum. <laughs> Gerçekten fırçadan daha iyi oldu. Aslında burada o şeritlerden faydalanabilirim. Hemen bir sonraki parmağım için şeritleri yapıştıracağım. Bu seriyi çok seviyorum ben. Hem uygun. A yüz birlerde bakabilirsiniz bu ojelere. Bu da F C yirmi üç Petit Mint rengi. Bozulmaması için kuruyana kadar şerit bu şekilde parmağımda kalsın.
Güzel oldu, zarar vermedi. Bu da Pastel'in yüz yıllık bir ojesi bendeki. sıfır dokuz. Son kullanma tarihi iki bin on yediymiş. iki bin on yedi son kullanma tarihi ise bu kaç yılında üretilmiş bir oje? iki bin on dört. <laughs> Şerit kolaylık sağlıyormuş bu arada. Bence bantla da yapılabilir. Sadece bantı ince kesmekle kim uğraşacak? Aa, çok güzel oldu. Baş parmağımı en son yapacağım. Şimdi bu ele geçiyoruz. Çünkü buradaki fazlalıkları bu baş parmağımla sileceğim için bunu boş bırakıyorum. Onu da hangi rengi sürdüğümü en sonunda görürsünüz. Kalyon'un oje kurutucusunu, pardon oje koruyucusunu süreceğim. Biraz kuruduktan sonra. Şimdi sağ elimde bu üçlüyü kullanacağım. Lila Beaulis'in beş yüz doksan dokuz Light Lilac. Bu yine Pretty by Flormar'ın sıfır yirmi Dreamy Blue. Blue diyor ama işte yani böyle elektrik mavi mi denir buna? Denmez herhalde. Lila tonlu bir mavi. Bu da Flormar Full Color serisinden F C on beş Awaken Your Senses isimli ojesi. Şimdi oldukça serbest bir şekilde şekiller çizeceğim. Çizgiler çizeceğim. Bu tırnaklarım biraz daha uzun olduğu için uzunlamasına nail art daha güzel duracak. Düz değil de böyle inceli kalınlı olması daha güzel duruyor bence. Taşanlar için şöyle bir şey yapıyorum. Bu asetona batırıyorum bu fırçayı. Kenarlarını böyle hemen siliyorum kurumadan. Şöyle U V ışınlı olanı kurutuculardan olsa aslında hemen altmış saniyede kurur ama ben biraz daha fazla bekleyeceğim. Bu gerçekten biraz daha mavi. Çok az mordan koyacağım. Ha, tam Milka ineği renginde oldu. Şimdi bunu takip eden çizgiler çizeceğim. Aynı şekilde olmasına gerek yok. Değebilir, bazen üstüne geçebilir. Yine oldukça gelişi güzel. Şurada hatta biraz bozuk ama önemli değil. Üzerine koruyucu gelecek daha. O, o bozukluklar düzeliyor. Ben bu nail art'a bir şeyler daha ekleyeceğim. Boş kalan kısımlarına ufak bir hayvan deseni yapacağım. Hangi hayvan deseni yapacağımı şöyle göstereyim. Bu çok daha basit olacak. Mesela şurada, şuraya, burada şu kısmı. O bol bol taşırarak korkmadan. <laughs> Bu da yine Flormar Full Color serisinden Over the Alps sıfır bir numaralı ojesi. En sevdiğim beyaz oje diyebilirim.
İnek desenleri için siyah ojem yine Flormar Full Color serisinden F C otuz iki Victory of Black. Kendi fırçasıyla da yapabilirsiniz. Öyle deneyelim bir. Şöyle uzaktan gayet güzel gözüküyor. Videoda nasıl çıkıyor? Umarım güzel gözüküyordur. Şimdi baş parmağıma da lila yapacaktım zaten. O yüzden biraz buraları bulaştı. Şeritle yapsam daha kolay. Yani şerit varken taşırmazsın Ezgi ya. Sağ elim güzel oldu ya, hemen havalara girdim ve taştı. Sol elim kururken sağ elime bakmaktan kendimi alamıyorum. Çok sevimli oldu gerçekten. Şeridi çıkardım ama biraz bozuldu bu oje. Lilayı da sürdüm. Sol elim de bitti. Şimdi biraz kurusun, ona da koruyucusunu süreceğim. Bu sırada sağ elime hemen oje koruyucuyu süreyim. Bunu da çok hafif bastırmadan sürüyorum ki renkler birbirine bulaşmasın diye. Biraz bu da renkleri çekiyor çünkü. Koruyucudan sonra bozukluğu, kalınlığı hiç belli olmuyor. Ay, sol elim de çok tatlı oldu. Şeker gibi. Bu daha basit gözüküyor. Eğer düz çok kolay sürebiliyorsanız oje, bu da tabii ki de çok basit, oldukça basit. Ve bitti. İkisini de şöyle göstereyim. Siz en çok hangisini beğendiniz? Ben ikisini de çok beğendiğim için seçim yapamayacağım. İkisini de kullanmayı seviyorum. Bu dediğim gibi hem tırnaklarım daha uzun ve daha da uzun gösterdi. Bu da çok sevimli. Kısa tırnak, uzun tırnak hepsinde çok güzel duracak bir nail art bence. Bu tarz nail artlara okeyim. Henüz daha fazlasını ne gözüm kaldırır ne de yapmak isterim herhalde. Kendimi göstermeden bir kapanış ilk defa yapıyorum. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.